Oğlum. Ne yapacağız şimdi lan? Oh, oha, gözlere bak. Yuh. Yuhluk. Sen kel misin? Oha lan, balon sokmuş gibi şeyine bak. Neydi adı ya? Bebek. Etin. Oo, bu ne oğlum? Bunlar ne lan? Neyse. Biz gidelim. Bu ne oğlum? Nasıl yürüme şekli lan, özürlü gibi. Kafaya. Ana, burada fotoğraf var. Neyse. Oha, osuruyor. Neyse gidelim. Osurmaz inşallah. Neyse. <gasps> Anam. Oğlum burası benim bebek işi ya. Bebek işi. Oğlum şu mavi şeyleri, mavi buzlar mı? Ananı. Dikkatimi de al. Tamam. Oy. Sesler nereden geliyor? Uy. Düştüm ya. Lan. Lan. Ya reset çekeyim. Neyse, reset çekmem gerekiyor. Heh, tamam. O buzlar nasıl havada uçuyor Allah'ını seviyorsan. Burada nasıl oldu? Kardeşim. Ne yapacağız? Hop. Her etlere değmeyeceğiz. Anladım. Ama kolay burası gerçekten. Koş koş koş. Ananı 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 ananı. Ya değiyordum. Değiyordum dedim, değdim. Nasıl saçma. Ouch, ouch.
Ya. Bıktım artık. Bıktım, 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 bıktım. Ha, 50 Robux. Şurayı bir geçemedim ya. Oğlum. Bu ne? Ne nasıl böyle yuvarlak olmuş? Burada böyle şey olması gerekmiyor muydu? Makarna gibi. Ama nasıl böyle yuvarlak olmuş? Makarna gibi ince olması gerekiyordu ama aşırı saçma. Oha. Bunlar nasıl hava... Kim yapıyor bunları? Ananı ne iyi oldu. Neyse şuradan şöyle yapalım. Oha şuna serilerine bak. Ya. Ya. Oğlum oyun kastı ya. Ananı. Ananı. Hoş. Tam sonunda öldüm ya. Of ya. Neyse. Ya. Bu gözden oynayayım da daha iyi olsun. Koş. Oğlum. Neyse. Bir saattir burayı geçemedim. Burası aşırı kolay. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Lan oğlum değmedim. Hile vallahi hile. Ne oğlum ya. Şunu bir geçemedim. Aşırı kolay. Nasıl geçemedim? Geçtim sonunda. Ouch.
Ah. Bunu burayı mı yıkacağız? Ha. Burayı yıkacağız sana bak. Bunlar ne lan? Oğlum etçi sandım. Bombacı çıktı ya. Bu ne? Asit var her yerde. Atom bombası yok, asit vardı içinde değil mi? Asitçi çıktı. Bak. Etçi sandım, bombacı çıktı. Bombacı sandım, asitçi çıktı. Bu ne anlamı söylüyorsan. Zaten kapattım. Ay kapı sandım. Bu ne? Yana düşsek bir şey olmaz. <gasps> Diyecektim de neyse olur da. Ananı. Neyse. Oğlum dolsana. Bu ne? Koş. Koş koş koş. Ananı. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ananı. Oo, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Ne oldu lan? Niye öldüm ben orada? Tövbe estağfurullah. Oğlum oyun aşırı kastı. Ananı. Bu valla etçi değil, bombacı değil, asitçi. Ne? Ha, kesin bunlar beni kovalayacak. Mala bak ya. Ben de mal. Oğlum bunlar 3 katlı yaparsa ben nasıl geçeyim yok. Adam yine öldü ya. He tamam, kovalıyor mu? İyi. Kesin burada öleceğim. Aa ölmedim.
Koş. Lan. Oha. Abi sen ineğe benzemiyorsun da burun domuza benziyorsun. Burnuna bak. Burun domuza benziyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe, tövbe. Ben bunu nasıl geçeyim oha? Neyse geçeriz. Ananı. Ölmedim diyecektim ya. Oyun kasıyor ya hani. Ananı. Şurada da ölmezsin ya. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Bir saattir geçemiyorum. Ben böyle şöyle şeyleri çok kolay geçerim. Ben dengemi sağlayamıyorum işte. Sağlayamıyorum. Ha, gerizekalı. Hangi gerizekalı? Hadi. Oy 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 oy, hadi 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 hadi. Ben dümdüz gidebilirdim de şöyle. Böyle yapamıyorum işte, düşüyorum. Ananı düşüyordum az kalsın. Ya düşüyordum az kalsın dedim, düştüm işte ya. Ben bunu bir saattir uğraşırım arkadaşlar. Şimdi ben bunu durdurayım. Evet arkadaşlar, bir saattir uğraştım. Şimdi bunu tamam. Geçtik. Burası domuza benziyor tabii tabii. Tabii tabii, bir kere tövbe, 100 kere tövbe, 13.000 kere tövbe, sonsuz kere tövbe. Çüke benziyor. Aa, ineğin dişlerine bak. İneğin dişlerine bak lan, sarı. İyi. İnek sen ağzını açamıyor musun? Ağzın neden kapalı senin? Ay, oğlum senin dilin mor mu? Ay, lila mı? Tövbe estağfurullah. Oğlum boks torbası gibi. Oha, adamın ağzında kaydırak var. Ananı ananı. Koş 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 ananı. Oğlum. Oha adam. Oha lan. Oğlum bir inek kocaman ekmeği tekte nasıl yedi lan? Midesinde. Bir de nasıl hizada olarak parkuru yapmış? Adam bidon yemiş. Adı ne de bilmiyorum da asit yemiş adam. Adam, buna bidon diyelim biz. Bidon yemiş adam. Evet, çok güzel. Nasıl, zaten çok kısaydı. Öyle biliyorum. Bunda sıkıntı yok. Hadi. Oha. Başta mı başladık? Boks torbası gibi ya. Yok. Ananı düşüyordu.
Oo, sıyırdı. Yaprağı sayılıyordur. İnşallah sayılıyormuş. Adamın içinde kapı var yemin ederim. Adamın içinde checkpoint ne var? Bak şimdi bir şey yapacağım. Anladım. Oha lan kemikler nasıl böyle dizildi? Ama neyse. Ya ben bunun hilesini biliyorum ya. Bu. Dur inşallah. Ya bu. Kesin şimdi bu. Bunu ölçelim. Ölçelim. Elçelim. Ha bu. Şimdi ortadakidir zaten. Evet, ortadaki. Değilmiş. Evet bu. Oğlum içinde şap. Tamam ben zaten hatırlıyorum. Sıkıntı yok. Ben hatırlıyorum zaten. Şurası anladım. Ağzımda kırayım. Oğlum hatırlamıyormuşum. Neyse. Şuradan yapalım. Buradan. İçinde bataklık var. Baksana batıyor. Yine burasıydı. Şimdi ortadaki bir. Net. O zaman net değilmiş. O zaman budur. Değil mi? Bataklık var. Adamın içinde checkpoint bile var. Hatta çalışıyor. Checkpoint'in içinde kablolar var. Çalışıyor. Üstüne basın ya öyle bir şey çıktı. Adam kablo bileymiş. Hayır şuradan gidelim. Şuraya. Benim içimde bile bataklık. Adam asit yemiş. Hadi kapı var. Allah aşkına bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Elektronik bir şey var adamın inekin içinde. Bir de bunu deyince ölüyorsun ya, o da var. Oğlum, nasıl bu saçma? Biliyordum böyle bir şey olacağını zaten. Oğlum aşırı hızlı gidiyorum lan yuh. Benim burada çile çek. Evet çile çeke çeke yaptık. Burası düşündüğüm yer olmasın. Ben bir bokum galiba. Evet arkadaşlar ineğin götünden çıktık. Çok güzel. Ben bir bokum galiba. Oğlum nasıl öldüm lan?
Ben bok. Ne götünden çıktık ya. Sanki yavrusuyum. Tövbe estağfurullah. Ben inek değilim. Ben yavrusu değilim. Buradan mı gideceğiz? He, buradan gideceğiz. Yuh adamın he. Adamın içinde lamba var diyecektim. Ama ineğin içinde kablo bile var da. Nasıl oturdum lan ben buraya? Ben niye oturuyorum? He, bu suda biraz dinleneyim. Oha lan, hiçbir şey tutmuyor. Tamam. Oğlum bak. Herkese burada bir şey kovalayacak gibi geliyor. He, gelmiyormuş. Ya. Hayır. Lan ben değmedim. Neyse. Şurada şöyle yapayım mı? Oğlum. He, şuradan şey atlayacakmışız ya. Bana ne? Buraya atlayacağım. Burası fake'miş. Fake. Fake. Buraya nasıl yetişeyim lan ben? Ananı. Bu kadar, ben burada çile çekerim arkadaşlar. Ben burayı durduruyorum. Evet arkadaşlar. Bu oyun mal galiba. Bastım kaymadım. Çok güzel. Gidelim. Oh çok iyi. Buradan kayacağım deme sakın bana. Ya kaysaydım daha iyi olurdu ya. Harbi yürüyeceğiz mi bir saat şimdi? Ya durdurayım ya. Evet arkadaşlar, bir saattir uğraşıyorum. Şaka. <laughs> Hiç sevmem. Adını söyleyemem ben.
Çok güzel. Şimdi oradan öleceğiz deme bana lütfen. Al işte. Neyse ben böyle... Aa, kayıyormuşuz lan. Çok iyi. Ananız. Bir kere kayacağız ya. Kayacağız mı bir kere? Ya bari şuraya bir şey koysaydı. Kaymamamız için ya. Ana ana ana. Şeye çarptı. Demek ki en kenardan gitmemiz lazımmış, değil mi? Ya oğlum oğlum ya. Oğlum işte. O orası çok yüksek. Ben nasıl yapayım? Ananı kenardan gidecektim ben. Ha, öleceğim işte. Ha, öldüm. Ah. Bıktım artık. Bıktım bıktım vallahi. Şuradan en kadar kayalım da. Bir şey olmasın. Tamam. Ananı. Ya çıkalım. Aha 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 aha. Ya oğlum ya. En kenardan kayacağız dedik. En ortadan kaydık. Çok güzel. Ya oğlum bak. Bak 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 bak. Bak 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 işte. Ha, tamam. Oh, böyle daha iyi. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş. Şuradan nasıl atlayacağım? Allah seversen şuraya bir checkpoint koyar insan. Oh, tamam tamam tamam, sakin. Oh, çok iyi çok iyi. Aa, kuyruğundan gidebiliyormuşuz. Ya nasıl dökülmüyor? Nasıl öldüm ben orada? Allah'ım, Allah'ım yarabbim. Allah'ım ya. Bu kadar. Ananı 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 ananı. Gidelim. Sen git, sen git. Sen gele. Geliyorum, sen gele. Koş. Bir saattir geçemedim ya. Buna inanamıyorum. Burada da ölürsem artık oyunu bırakın. Part 2'yi çekerim. Ouch.
Tamam. Şimdi buradan şimdi ölmeden geçmemiz lazım. Eğer ölürsem tabii kadar. Bak burada ölmüştüm. Heh, tamam. Koş. Koş koş koş. Ne oldu? Ne yapacağız Allah'ın size. Burada mavi bir şey var. İnşallah deyince ölmeyiz de. Hiçbir şey de. <laughs> Ne oldu lan? Aa, bitmiş. Bir saat şimdi buradan geçemem arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ne yaptım lan ben? Ne oldu oğlum? Neyse, videomuz bu kadardı. Karizmatik şapkama bak ya. Bye bye.